Bir arabanın sadece sizi A noktasından B noktasına götürmek için bir araya getirilmiş metal, cam ve kauçuk parçaları olduğunu düşünebilirsiniz. Eh, kısmen haklısınız. Ancak bu sadece yüzeyde görünen kısım. Ama işin aslı bundan çok daha fazlası var dostlar. Her bir parça, her bir bileşen, büyük bir uyum içinde çalışmak üzere tasarlanmıştır. İşte tam da burada otomotiv mühendisliği devreye giriyor. Bu mühendisler, araçların her yönünü optimize etmek için çalışıyor. Kasların arkasındaki beyin gücü de diyebiliriz. Onlar, araçların performansını ve güvenliğini artırmak için sürekli yenilik yapıyorlar. Bu mühendisler, somunları ve cıvataları gürleyen motorlara ve şık tasarımlara dönüştüren sihirbazlar gibidir. Her detay büyük bir özenle ele alınır. Pistonların, dişlilerin ve elektroniğin senfonisini yöneten şefler onlar. Her bir bileşen, mükemmel bir uyum içinde çalışır. Ve inanın bana bu çok karmaşık bir senfoni. Her bir nota, her bir ritim büyük bir ustalıkla yönetilir. Ama endişelenmeyin, temelleri anlamak için doktora yapmanıza gerek yok. Size her şeyi adım adım anlatacağız. Paslanmış bir şanzıman gibi teker teker açıklayacağız. Her bir parçanın nasıl çalıştığını öğreneceksiniz. Konuşmamız bittiğinde, güvenilir arabanıza yepyeni bir saygıyla bakacaksınız. Belki biraz da hayranlıkla. Haydi, başlayalım. Ne dersiniz? Hazırsanız, bu büyüleyici yolculuğa çıkalım. Öncelikle, tasarım var. Bu sadece arabanın güzel görünmesini sağlamakla ilgili değil. Tabii ki bu da önemli bir kısmı. Tasarım, aynı zamanda aracın işlevselliğini ve kullanıcı deneyimini de etkiler. Ama aynı zamanda aerodinamikle de ilgili. Havada kaymasını sağlamakla. Sağlamakla. Rüzgar tünelinde yapılan testler, aracın hava direncini en aza indirir. Sonra iç tasarım var. Rahat olması ve tüm aletlerin doğru yerde olması. Kullanıcı dostu bir iç mekan, sürüş deneyimini büyük ölçüde iyileştirir. Sırada geliştirme var. İşte kağıttaki fikirlerin somutlaştığı aşama. Prototipler oluşturulur ve test edilir. Motorlar test edilir, süspansiyon ayarlanır ve frenler zorlu denemelerden geçirilir. Her bileşen, en yüksek performansı sağlamak için optimize edilir. Arabanın göründüğü kadar iyi sürmesini sağlamak, en azından ilk virajda dağılmaması için her şey kontrol edilir. Sürüş dinamikleri titizlikle ayarlanır. Şimdi en önemli kısım, üretim. Robotların ve yetenekli işçilerin bir araya gelerek üretim hattında arabayı inşa ettiği yer burası. Her adım dikkatle izlenir. İyi yağlanmış bir makine gibi, arabaları göz açıp kapayıncaya kadar üretiyor. Üretim süreci, verimlilik ve hız üzerine kuruludur. Son olarak bakım var. Çünkü en iyi üretilmiş araba bile zaman zaman bakıma ihtiyaç duyar. Düzenli bakım, aracın ömrünü uzatır.
Mekanikerler, arabalarımızın sorunsuz çalışmasını sağlar, aşınmış parçaları değiştirir ve sıvıları tamamlar. Onlar, aracın sağlığını korur. Otomotiv dünyasının gizli kahramanları onlardır. Her gün, araçlarımızın güvenli ve verimli bir şekilde çalışmasını sağlarlar. Kabul edelim, arabalar her yerde. İşe gitmemizi, ailemizi ziyaret etmemizi ve yollarda özgürce dolaşmamızı sağlıyorlar. Otomotiv mühendisliği tüm bunları mümkün kılıyor. Bir arabaya atlayıp kilometrelerce yol kat edebilmemizin nedeni bu. Ama sadece kişisel ulaşımla ilgili değil. Arabalara ve kamyonlara bağlı olan her şeyi düşünün. Acil servisler, kargo şirketleri, hatta mahallenizdeki pizzacı. Otomotiv mühendisliği olmadan dünya durma noktasına gelirdi. Ve güvenliği de unutmayalım. Yıllar geçtikçe, otomotiv mühendisleri arabaları her zamankinden daha güvenli hale getirdi. Emniyet kemerleri, hava yastıkları ve darbe emici bölgeler bir çarpışmada bizi korumak için birlikte çalışır. Bu, bu gizli kahramanların yaratıcılığının ve özverisinin bir kanıtıdır. Peki, otomotiv mühendisliği dünyasını neler bekliyor? Gelecekte bizi neler bekliyor? Kendinizi hazırlayın, çünkü işler ilginçleşmek üzere. Teknoloji hızla ilerliyor. Elektrikli arabalar çok popüler ve bunun iyi bir nedeni var. Çevre dostu ve ekonomik, sessizler, verimliler ve kötü egzoz dumanları salmıyorlar. Bu da onları şehirler için ideal kılıyor. Bir de sürücüsüz arabalar var. Bu teknoloji hızla gelişiyor. Arkanıza yaslanıp rahatlayabileceğiniz ve arabanın sürüşü devraldığı bir dünya hayal edin. Bu geleceğin bir parçası. Bilim kurgu gibi geliyor ama düşündüğünüzden daha yakın. Bu teknolojiler hızla hayatımıza giriyor. Otomotiv mühendisleri bunu gerçeğe dönüştürmek için çok çalışıyor. Her gün yeni bir yenilik ortaya çıkıyor. Kesin olan bir şey var ki, otomotiv mühendisliğinin geleceği parlak. Yenilikler durmaksızın devam ediyor. Yeni teknolojiler ve ufuktaki zorluklarla, araba tutkunları için heyecan verici bir dönemdeyiz. Her gün yeni bir gelişme yaşanıyor. Bu yüzden bir dahaki sefere bir araba gördüğünüzde, bir mühendislik harikası olduğunu takdir etmek için bir dakikanızı ayırın. Bu araçlar, yılların emeği ve zekasının ürünü. Sadece bir metal yığını değil, insan zekasının ve A noktasından B noktasına şık bir şekilde ulaşma arzumuzun bir kanıtı. Gelecek, bu araçlarla daha parlak olacak.